Gürcistan'ın iki aks var. Daha doğrusu eski Rusya, eski Sovyet Rusya Cumhuriyetlerinin hepsinde bir aks vardır. Bir, Rusyacı bir kanat vardır, bir Avrupacı bir kanat vardır. Mesela bunların meşhur devlet başkanı Saakaşvili, Gül devrimini yapan, yine böyle olaylarla iktidarı ele geçiren Saakaşvili Batı yandaşıydı. Avrupa yandaşı, Amerika yandaşıydı. Orada okumuştu. Karısı Hollandalıydı. Sonra iktidardan düştü bir şeyle beraber. Daha Rusya yandaşı, Gürcistan'ın en zengin adamı geldi. Sonra Saakaşvili Ukrayna'ya gitti, o gitti, o gitti. Ben gittiğimde tutuklanmıştı. O otuz kiloya düşmüştü. Saakaşvili hala hayatta bilmiyorum. Yani takip etmiyorum artık. Gürcistan bizim anladığımız anlamda devletin olmadığı bir yer. Yani devlet var ama her şeye hakim değil. Dışişleri Bakanlığı, istihbarat, mesela Batum bölgesi bizim biliyorsun. Karadenizler sever. Uzun bir süre Gürcistan'a bağlı değildi. Batum'da bir aile vardı. Orayı bağımsız Acara devleti yaptılar. Yani mafya gibi yönettiler. Öyle bir hal almıştı ki adam o zaman yani iki bin dörtte onu Gürcistan ordusu girdi, Batum'u Gürcistan'a kattı. Öyle bir olmuştu ki o aile Acarama ailesiydi. Yani bir değişik bir aile. Oraya hakim. Bir mafya yönetimi gibi düşün. Beğendiği kızları haremine alıyordu.
Yok artık.
Evet. Beğendiği gösteriyor. Diyor bu benim eşim. Yedincisi. Bir şey yok. Kaçıyorlar. Kaçıp giderken vurulanlar. Beğendi seni. Sen diyor Batum devlet başkanının karısısın. E ben işte Mustafa'yı seviyorum ama yok. Ya da kaçacaksın.
<laughs>
Evet. Vallahi böyleydi. Bak araştır, Google'da var bunlar zaten kabaca. O kadar bir mafya devletiydi. Sen Batum'a gidersen kafasına göre yapılmış bir sürü yer görürsün. Hiçbir plan program olmadığı için. Tiflis de her zaman tabii daha şey. Tiflis böyle hakikaten Kafkasya'nın Paris'i gibidir. Daha çok daha güzel bir şehirdir. Batum'un da tabii kıyısı güzel ama resmen böyleydi. Ha, Saakaşvili de mesela devlet başkanı iken sonra ortaya çıktı. Yani otuz sekiz tane ne metresi olmuş. Yani o gücü, çünkü gücü ele geçiren bir anda her şeyi ele geçiriyor. Ve sınırı yok. Hani bir devlet geleneği yok, bir şey yok.
Bu da gücü yanlış kullanmak gibi bir şey mi olmuş?
Ve ve o, o gücü tabii işte bu tür kadın yani cinsel şeylerle kullanıyorlar falan. Yani değişik. Yani Gürcistan şu anda da ben şaşırmıyorum. Şimdi yeni Gürcistan'daki yönetim ki Gürcistan'ın en zengin adamının kuklası bir yönetimdir. Rusya'ya, Putin'e daha çok bağlı. Ama onlar da Gürcistan ve Rusya'nın peyki olsun istemiyorlar. Rusya'nın bir şeyi olsun istemiyorlar. Ukrayna'dan, Ukrayna olayını bildikleri için. O işte Avrupa Birliği ile müzakereler ertelenince Gürcistan Avrupa'dan, Batı'dan tamamen kopacak diye korkan A, tarafın ayaklanması. Mesela Budapeşte'de öyledir. Macaristan'da da hep bu vardır. Ya daha Batı yandaşı gruplar ya da Rusya yandaşı gruplar. Polonya'da, Macaristan'da, onlar da daha Avrupa Birliği üyesi. Ukrayna'da aynı problemdi. Ukrayna'da bir o gelirdi, öbür taraf gelirdi, devrim olur, o gider falan böyle, hep böyle. Hatta o konuda çok da güzel belgesel var. Sana tavsiye edeceğim Ukrayna ile ilgili. Gürcistan'daki durumun da temeli bu. Ama bir yandan bir şey de var. Demokrasi demesek bile bir tip iki taraflı bir siyasi hayat da var. Ne olacak? Bakmak lazım. İşte böyle ayaklanmalar olabiliyor. Çünkü hem toplum, bak Avrupa Birliği ayaklanıyor. Görüyor musun?